3.
Merhaba arkadaşlar, ben Yiğit Ali'nin kuzeni Zeynep.
Yiğit Ali ve Kerem Ali.
Ben Yiğit'in kuzeni Kerem Ali'yim.
Evet, Yiğit Ali bugün kuzenleriyle birlikte bize kurabiye yapacak. Hadi Zeynep başlayalım o zaman.
Tamam.
Evet başlayalım. Bu Yiğit, bu benim. Bu Yiğit Ali'nin. Bu da Kerem'in. İkinci, bu benim. Bu Yiğit Ali'nin. Bu da Kerem Ali'nin.
Evet, şimdi ne yapacaksınız?
Şimdi bu şekillerle şey yapacağız. Hadi herkes istediğini alsın.
Evet, hadi başlıyoruz Yiğit
İyi bunu
Ben bir tane.
Ali.
alacağım.
Tamam sen onu al. Hmm, başka?
O zaman Zeynep hepinize göstersin. Siz de yapın.
Bunu alacağım.
Sen bunun ikisini mi alacaksın? Kerem Ali sen ne alacaksın?
Evet. Ben, ben bu ve
Bir tane daha seç. Hmm, Tamam, o zaman başlayabiliriz.
bu.
Hadi herkes başlasın.
Oo Yiğit Ali ne kadar büyük senin hamurun.
Yiğit Ali. Yiğit Ali sen neden Yunus balığı seçtin?
Süslü.
Peki bana alfabeyi sayar mısın?
Cappuccino, cappuccino, cappuccino.
İngilizce.
A, B, C, D,
İ, D, S.
H, I.
E, D, I, D, S.
Evet, Yiğit Ali İngilizce de konuşuyor.
Ben birinci şeyimi yaptım.
Aa Zeynep göstersene. Oo çok güzel olmuş.
İ,
Oy.
Şimdi Yiğit Ali de göstersin.
D, Bakayım nasıl?
Kerem Ali sen ne yapıyorsun? Piramit mi yapıyorsun?
Evet.
Ben bir tane de Yunus balığı yapacağım.
Hmm, evet.
Bak ne yaptım.
Ben
Göster bakalım Yiğit Ali.
Bak.
Ay çok güzel. Bravo.
Yine yapacağım.
ben bunu çıkartmaya çalışıyorum.
Hadi yine yap. Başkalarını da dene.
Ha, iyi sayacak. Ama çıkarmışsın.
Hmm, şimdi ben Yunus balığı. Aa bu ördekmiş. Böyle bastıracaksın Kerem Ali.
E, C, S, A, B, C, I, C, E, C, S, D, I, N, P,
Evet, şu an çok ciddi bir çalışma var. Bakalım hangisi daha güzel yapacak.
Yiğit Ali İngilizce konuşabiliyor.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P.
I, C, S, E, C, S, I.
Yiğit Ali İngilizce harfleri de söyledi.
Onu o zaman başka bir şey yap.
Bak ne yaptı?
Ben bir tane
Evet, çok eğlenceli değil mi?
Anlat bunu.
ben bir tane de ördek yaptım ama birazcık kafası kopuk gibi.
Evet, şimdi yaptıklarınızı birazdan tepsiye dizeceğiz, tamam mı?
Tamam.
Şimdi ben bir tane daha yapacağım.
Evet, Kerem Ali'ye de yardım eder misin Zeynep?
Hmm, Kerem Ali galiba bu olmuyor. Bunun içindekileri çıkar ve başka bir şey yapabilirsin.
Bak iyi yaptı anne.
Mesela hmm, mesela ağaç yap.
Bak. Bak iyi yaptı.
Evet, şimdi Kerem Ali yeni bir şey deneyecek. Yiğit ne yapıyor? Ben göremiyorum Yiğit'in yaptığını.
Yiğit Yunus balığı yapıyor.
Hmm, bravo Yiğit.
E, bunu Bozuyor.
Yiğit, Zeynep'i seviyor musun?
Sonra seviyor.
Peki Kerem Ali'yi seviyor musun?
Evet.
Onlar senin evine geldiler değil mi?
Evet.
Seninle oynamak için.
Evet. İyi yapıyor.
Evet.
Beraber şimdi kurabiye yapacağız.
El kurabiye.
Şimdi onları yapın ve daha sonra onları pişirelim ve yiyelim.
Yiğit bu kurabiyeleri nasıl?
Nasıl? Evet.
Pişirip yiyeceğiz Yiğit Ali.
Tamam.
Yiğit Ali biz fırında bunları nasıl pişireceğiz?
Kerem Ali'ye bak. Oo.
Nasıl?
Nasıl pişireceğiz biz fırında bunları Yiğit Ali sence?
İlk önce tepsiye dizeceğiz ama.
Anne nasıl?
Nasıl yapacağız?
İlk önce tepsiye dizeceğiz.
Anne bak zaten iyi yaptı. Yunus balığı.
Yunus balığı mı yaptın?
Baya güzel. Sana bir şey soracağım. Biz kendi şeyimizi böyle kalıplarda yapmadan kendi şeyimizi yapabiliyor muyuz?
Evet yapabilirsiniz.
Tamam. Ben bir tane fil yaptım. Ama galiba bu bunun burnu şey oldu. O yüzden yapmayacağım.
Evet.
Şimdi ayıcık yapacağım.
Anne zaten bunu bozuyor.
Ben kendim ayıcık yapacağım Yiğit Ali.
Bakın sonra tepsiye dizeceğiz.
Hı hı.
Birazdan tepsiye koyacağım.
Ben yaptım bir tane.
Aa, çok güzel olmuş.
Anne bunu bozuyor sonra bir ev yapıyor.
Yiğit Ali bunu kullanabilir miyim?
Ha, Yiğit de kurabiyeden ev yapacakmış.
Tamam.
Arkadaşlar kurabiyeden ev yapacak Yiğit.
Versin bunu.
Oo çok mantıklı. Ben de Yiğit Ali'den bir acık alacağım.
Aa, tamam.
İyi bunu yapmak istiyor.
Sen bunu mu yapmak istiyorsun?
Evet.
Al bakalım.
İlk içine doğru iyi.
Güzel. Ben bir tane ayıcık yapacağım. Evet.
İşte sümüklü böceği yapacağım.
Aa, sümüklü böcek mi? Çok iğrenç.
Nerede gördün Yiğit Ali sümüklü böceği?
O da
Rüyanda mı gördün?
evet.
Hmm. Zeynep ne yapıyor bir baksana ya.
Evet. Ördek yapıyor.
Ha ördek yapıyormuş.
Son bu ördek yapıyor, bu ördek yapıyor.
Ama bak Zeynep farklı bir şey yapıyor sanki.
Niye?
Bak.
Sadece bunu istedi, bunu istemedi. İşte.
Ben bir tane ayı ağzı gitti. Hı.
O zaman şimdi birazdan tepsiye koyacağım. Hepiniz tepsiye dizeceksiniz yaptıklarınızı tamam mı?
Anne bunu vermedi.
Bak ben bir tane kurabiye adam yaptım.
Çok güzel. Bak sen de yapabilirsin.
Bak kurabiye adam yaptım.
E bunu istedi sadece.
Bir tane ağaç, şimdi de bir tane ev yapmak istiyorum.
Ben ben de zencefilli kurabiye adam yapacağım.
Sadece bunu istiyor.
Zencefilli kurabiye adam. İyi fikir. Hadi yap bakalım.
İyi bunu istiyor. Bunu.
Bunu mu istiyorsun?
Ha, bunu.
Bunu. Hadi yap bakalım. Yiğit her zaman hayvan yapıyor.
Evet.
Çünkü hayvanları seviyor galiba.
Ama
Şimdi.
Peki Yiğit bize şarkı söylemek ister misin?
Evet.
Hadi söyle bakalım.
Cappuccino sosunu diyeceğim.
Tamam.
De.
Söyle bakalım.
Ballerina cappuccina, ballerina cappuccina. Kapa tum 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 savo, tum savo, tum savo.
Başka şarkılar da söyleyebilirsin Yiğit.
Ballerina cappuccina, ballerina cappuccina. Cappuccino assassino, cappuccino. Bomba bombardino, cocodino, bombardino. O kalele.
Evet, şimdi tepsiye koyuyoruz.
Anne inşallah.
Koyuyor muyuz?
Evet, şimdi
İnşallah.
Ama ben yapmadım.
tepsiye yaptıklarınızı dizebilirsiniz.
Anne inşallah yapıyor.
Tamam. Ben bir tane kare kurabiye yaptım.
Ay yapma sakın.
Bir tane de kurabiye adam yaptım.
Evet.
Ben bunu çıkaramıyorum.
Bir tane de ördek yaptım.
Evet.
Hmm.
Bu ördeği de şöyle yerleştireyim.
Bak.
Bir tane de ağaç yaptım.
Ama şimdi.
Bravo. Yiğit Ali'ye de yardımcı olur musun Zeynep?
Durayım.
Olurum.
Sanki Yiğit Ali de dizmek istiyor kendininkileri.
Yiğit Ali gel beraber bir şekil yapalım mı?
İyi bunu istiyor bunu.
Bunu bunun içine mi koyacaksın?
Evet.
Koy o zaman hadi gel beraber şekil verelim.
Ha, Büyük olma.
Şimdi buna birazcık bastıracağız.
Tamam.
Hadi sonra tepsiye dizelim ve fırına atalım, pişirelim olur mu?
Tamam.
Evet çok güzel olacak.
Evet sonra biz şunları yiyeceğiz.
Evet.
Evet. Yiyeceğiz. Dur bir Yiğit Ali ver bakalım.
Tamam.
Şöyle.
Peki Yiğit Ali kurabiyelerinden ben de yiyebilir miyim?
Sonra evet.
Babaannen yiyebilir mi?
Evet.
Baban?
Evet.
O zaman hepimiz yiyelim.
Evet.
Hepimiz beraber paylaşalım.
Tamam.
Şimdi böyle çıkaracağız.
Evet arkadaşlar, şimdi pişirmeye geçiyoruz.
Bunu da yerleştirelim.
Tamam.
Şimdi pişirme vakti.
Evet.
Evet, kurabiyeler hazır.
Evet, kurabiyeler hazır.
Yiğit Ali.
Hadi.
Hadi yiyelim. Hadi bir tane seç buradan.
Hı.
Yiğit Ali sen bunu yemek ister misin?
Evet.
Al bakalım. Hmm, ben hangisini yesem acaba?
Hmm.
Ben de şu evi yiyeceğim.
Evet.
Ben de kendi yaptığım ayıcığı yiyeceğim.
Hmm. Ellerimize sağlık.
Hmm, ellerimize sağlık.
O zaman herkese afiyet olsun.
Evet.